Evet, e, haftanın maçında Fenerbahçe Konyaspor mücadelesinde ilk yarıyı konuk İttifak Holding Konyaspor takımı e, otuz beşinci dakikada Bötici'nin kaydettiği golle bir sıfır önde tamamladı. E, zor bir maç o kesin. İki takım açısından da. E, Fenerbahçe e, yine son haftalardaki gibi dinamik başladı. Pozisyonlar da buldu. E, Konyaspor ilk e, kaleyi bulan vuruşunda golü kaydetti. Golde bakacağız takım oyunu programında bir e, faul var mı yok mu? E, biraz görüntü üzerinden detaylandıracağız ama e, hem taktik anlamda hem oyuncuların mücadelesi anlamında korakor bir karşılaşma oluyor değil mi hocam, ne dersin?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Maç bir sıfır. Konya önde tamam. Ama ilk kırk beş dakikadan çok keyif aldım. Onu söyleyeyim. Şöyle keyif aldım. İki takım da yapmak istediklerini belli bir şekilde, belli bir planda yapıyorlar. O çok yani hani Mevram kayıra, saldım çayıra değil. Hem Fenerbahçe hem Konya ikisi de çok doğru işler yapmaya çalışıyorlar ve çok keyifli bir maç izliyorum.
Değil, değil. Kendi doğrularını uygulamaya çalışıyor.
Teknik ve taktik olarak çok keyifli bir maç izliyorum. Konya gol attı ama bu maçın sonu Fener'in lehine biter, Konya'nın Konya'nın lehine biter, berabere biter, her şey olur. Ama inşallah ikinci yarı da böyle olur. Hakem de iyi götürüyor bence. Ben maçtan bak bir sıfır maç ama çok keyif aldım. Hani öyle bir çok da gel gitti bir maç değil ama hakikaten hazırlanışı, yapılışı, pozisyonları filan çok doğru bir maç. Çok kaliteli bir iki takım seyrediyorum hocam.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Ee,
Yani hani var ya böyle işte
plansız değil yani takımlar.
mesela bugün Galatasaray maçını izledim. Şimdi karşılaştıralım. Mesela Galatasaray maçı öyle bir maçtı mesela. Galatasaray takım olarak çok kötü. Çok kötü bak. Kaybettiği için değil. Ama oyun olarak, kafa olarak değil. Mesela Gaziantep öyle değil. Gaziantep takım olarak, görüntü olarak, oyun olarak, her şey olarak dengeli oynayan bir takım. Her şeyi belli. Oynadı ve Galatasaray'ı yendi. Galatasaray kötü. Ama bu maç öyle değil. Bu maç iki tarafta çok şey. Yani mantıklı işler yapıyorlar, doğru işler yapıyorlar. Tamam bir sıfır Konya galip. Ama maçın sonu ne olur bilmiyorum.
Ee, Fenerbahçe'nin sahaya iyi yayıldığını, iyi top yaptığını, paslaşmaların yaklaşık yüzde seksenini rakip yarı sahada yaptığını e, görüyoruz istatistiklerde.
Tamam da, tamam da, tamam.
Konya'da ama hiç belli etmeden böyle etkili etkili ataklar yapıyor değil mi?
Tamam da, tamam da hocam bak, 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 bak şimdi söylüyorsun tamam da Konya takımının top kullanma tekniği Fener'den üstün.
Çok.
Çok çok uyumlu götürüyorlar işi.
Bak. O Yugoslav ekolü var ya, Yugoslav ekolü.
Çok. O Bytyqi, Emre Çekici, Çikalişi.
Hocam Yugoslav ekolü bayağı var. Yani Konyaspor'a top geldiği zaman topu kullanmaları, hücuma çıkışları, geri gelişleri çok farklı. Hocam ha diyeceksin ki Fener daha fazla oynamış.
Evet hocam.
O beni ilgilendirmiyor. Ama Konyaspor'un top kullanma tekniği ve becerisi Fener'den fazla. Bunu söyleyeyim.
Oyunun yüzde altmış biri orta sahada geçmiş. Ee, zaten öyle, orada bir mücadele var hocam. Orada bir mücadele var.
Orada fazla Konya, orada fazla Fener'e tavır göstermiyor ortada. Kendine çekiyor. Kendi otuz otuz beşten sonra kapatıyor. otuz otuz beşten sonra kapattıktan sonra çabuk çıkıyor.
Evet.
Yani Fenerbahçe'yi yüzde otuz otuz beşe kadar çekiyor kendi sahasına.
Topla çıkıyor. İyi top yaparak.
Oraya çekiyor, orada müsaade ediyor. Ama o topu orada yakaladıktan sonra çok iyi top kullanan oyuncuları var.
Evet. Çok.
ikiye bir, üçe bir, üçe iki, dörde üç filan çok iyi çıkıyorlar.
Orada otomatik oynuyorlar bazı şeyleri.
Evet, orada çok, ama orada top tekniği işte.
Ezbere yapıyorlar. Tık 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 tık. Doğru hocam. Bir hücum e, rakamlarına bakabilir miyiz e, arkadaşlar? Bugün e, Mesut Özil ilk on birde başladı. E,
Şu ana kadar yok. Heh.
değil mi?
Şu ana kadar yok.
altı şut denemesi var. üçü isabetli Fenerbahçe'nin. üç denemeden ikisi isabetli Konyaspor'un. E, on üç kez Fenerbahçe, on defa da Konyaspor rakip ceza sahasında topla buluşmuş.
E, Konya ceza alanı içinde Fener buluştuğu zaman Fenerbahçeliler, e, Konyalılar daha fazla oluyor. Bayağı fazla oluyor.
Tabii bir kişinin olduğu yerde iki kişiyle şey yapıyorlar.
Yani daha fazla oluyorlar. Öyle buluştuğun zaman Fenerbahçe bir şey yapamaz. Ancak Fenerbahçe tabii Verkaç'tan bilmem neyle kenara indirip gelirlerse ki gelemediler şu ana kadar. Mesela tabii yedek kulübesine bakalım. Kimler var?
Pelkas var. Berisha var. Ee, Ozan var.
Mesela Pelkas'tan, Pelkas'tan Arda, bak Pelkas'tan Arda etkili olabilirler Konya'ya.
Gustavo var. Novak girdi. Arda var. Genç Arda. Evet.
Çünkü Pelkas'tan Arda Konya'nın dilinde top oynayan iki futbolcu.
Adam eksiltme becerileri var.
Konyaspor'un dilinde top oynayan iki oyuncu. Ha, girerlerse o zaman bazı şeyleri fark ettirebilirler gibi geliyor bana.
Yine e, Rahmanovic gibi Konya'nın da hani hücum silahı olarak etkili olan e, bir ismi var. Kenarda Mihalak var.
Ama ama Konya'nın şu hoşuma gidiyor Konya'nın. Bir oyun planı, helal olsun teknik direktörlerine.
E, hocam sıralamadaki yeri gösteriyor mu zaten?
Ya helal olsun teknik direktörlerine. Adam çocuk daha doğrusu genç kardeşim getirdi. Belli planını oturtturdu götürüyor.
Evet.
Şu anda da ikinci. Demek ki Bakıyorum ilk yarıya, Konya ikinciliği hak etmiş durumda. Ender'cim doğru mu? Bu kadar basit.
E tabi bu, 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 bu burada olmaları tesadüf değil.
Yani boşuna gelmiş bir takım değil.
Burada olmaları tesadüf değil hocam.
Ya hak etmiş ikinciliği, onu görüyoruz.
E, şimdi e, tabii
Ha bu maçı kazanır, kaybeder, berabere kalır, o ayrı bir olay ha. O farklı bir şey. Ama oyun mantalitesi, oyun şekli filan bir şemali var takımın.
e, son e, maçlarda dört galibiyet bir beraberlik bir serisi var İsmail Hoca'nın ve bazı şeyleri artık yerine oturtabildiğinden bahsettik. Bu kırk beş dakika içinde aynı şeyleri söyleyebilir miyiz yine? O hani o düzen içinde oynuyorlar dediğiniz için soruyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İsmail, İsmail eski eski şekle göre yeni şekilde İsmail iyi şeyler yaptı. Bunu söyleyeyim. Kolay değil bunlar.
Değil.
Ama hem de bunu yaparken de bayağı risk alarak yaptı. Mesela Beşiktaş'ın altyapıdaki şu andaki teknik direktörü o riski alamıyor bir türlü cesaret edip ama İsmail alıyor. Bak karşılaştıralım.
Emirhan Arda olayı gibi söylüyorsun.
Tabii ya. Ya Beşiktaş'ın o altyapıdan gelip altyapıya önem veren teknik direktörü o riskleri alamazken İsmail altyapıdan gelmemesine rağmen bayağı riskleri alarak bazı güzel şeyler yapıyor. Yani İsmail bu takıma bir şeyler verdi. Bunu söyleyeyim. Çok net.
Doğru.
Çok net. Ha ne kadar verdi, veremedi o tartışılır. Çünkü belli bir yerden sonra geldi İsmail ama bu takıma, yani Fenerbahçe takımına bayağı bir şeyler verdi.
İrfan Can çok yet- yetenekli oyuncu.
Oyun şeklinde de bayağı bir şey var.
Şimdi İrfan Can'ın rakamlarını görürken aklıma geldi görüntüsü ekrana yansıyınca. Ama bir türlü o e, tamam yani o çok yetenekli, çok ince toplar atıyor, çok değerli e, işler yapabiliyor. Fakat güçsüz, fizik olarak dinamik değil. E, yani bazen verdiği paslarda da o güçsüzlüğü, hani siz bazen diyorsunuz ya vitaminsiz diye, o da hissediliyor. Oysa daha fazlası var İrfan Can'ın cebinde. Onu bir türlü yapamadı.
Neden?
E, fizik kalitesi yeterli değil hocam. Güçsüz.
Ya şimdi sana bir şey söyleyeceğim ya. Aslında bunlar konuşulmaz gibi geliyor ama konuşmak lazım bunları. İrfan Can Fenerbahçe'ye transfer oldu. İmzalar. Dördüncü, beşinci günü evlendi. Ya gene evlen. Fark etmez, kaçmıyor. Ama sen Fener'e geldin artık. Evliliği mevliliği bırak kardeşim ya. Sen Fener'le evlendin. Sen Fener'le evliliğini düşün. Sen Fener'le bir on sene evlilik yapmayı düşün. on sene sonra boşanmayı düşün. Sen hemen evlilik falan olacak şey değil. Diyeceksin ki ya ne var yani evlilikte? Yani bunu niye konuşuyorsun? Ama biz bunları konuşurken şimdi İrfan Can'a bakıyorsun. İrfan Can hem konuşuyor, hem hem konuşuyor, hem konuştuğu kadar oynamıyor. Hem konuşuyor.
Sakatlıklardan falan bir türlü e, tam randıman veremedi.
Hocam futbolcu sakatlanmaz.
Cezalar aldı vesaire.
Hocam profesyonel futbolcu sakatlanmaz biliyor musun?
Darbe dışında.
Hocam ayağın kırılırsak ama profesyonel futbolcu sakatlanmaz ya. Sakatlanmaz hele bu şartlarda ya. Sakatlanma. Hocam profesyonel futbolcu sakatlanıyorsa ben bakıyorum kasık ağrısı. Ben bir futbolcu bir futbolcu hakkında ismini vermeyeyim. Kasık sakatlığı ben de geçirdim. Bu e, fazla kendine bakmamaktan, fazla seks yapmaktan filan dedim. Beni dava etti ve kazandı davayı Türkiye'de. Hocam şu anda oynamıyor tabii. Bir futbolcu diyeyim. Hocam kendine bakan topçu sakatlanmaz Ender. Bu kadar basit ya. Ha ayağın kırılır. Allah muhafaza. Onlarca sakatlanmaz. Bana kasık, işte diz bağları, işte bilmem ne olmaz ya Ender.
otuz altı binmiş bu arada biletli seyirci.
Müthiş.
Yaklaşık kırk bin demişti bizim muhabirimiz de. Ee, davetliler, şunlar bunlar vesaireler düşününce kırk bin iyi rakam.
Çok. Ama güzel maç oluyor ya. Ben ikinci yarıda da güzel olacağını zannediyorum.
Bir de hedefi olan bir maç. Ee, öyle ya da böyle beş puan fark var.
Evet.
Fenerbahçe kazansa iki puanla yenilecek. Aynı şekilde Konya kazanırsa bu sefer liderle arasındaki puan farkı dört maça inecek.
Şimdi yukarıyla tabii koruyacak.
sekiz maç kala dört maça on ikiye inecek.
Tabii. Güzel maç. Ve ikinci, güzel bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi.
Evet, öyle gözüküyor. Peki biz e, değerli izleyenler yavaş yavaş sözü skorboard'a bırakalım. Çünkü e, bir hareketlilik var e, soyunma odası koridorlarında. E, önce skorboard, ardından takım oyununda birlikte olacağız.
yetmiş, elli sekiz, elli. yetmiş, elli sekiz, elli.
Şu anki skorla.
Puanlama. Tabii. Trabzon, Konya, Fener. yetmiş, elli sekiz, elli. Yani <laughs> hocam sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir maç ki hepsi Trabzon'a yarıyor.
Konya, Ko- Konya kazanırsa değil tabii.
Tabii Konya kazanırsa yaramıyor ama yine de Trabzon'a yarayacak.
<laughs> Evet. Bakalım evet nasıl bir ikinci yarı olacak. E, ilk yarısı e, bayağı e, mücadele dozu yüksekti. Keyifli bir ikinci yarı bekliyoruz.
Ben böyle bir lig ilk defa görüyorum. Yani Alanya kırk dokuz.
kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı orası öyle gidiyor.
Adana Demirspor kırk sekiz. Yani olacak şey değil ya.
O ikincilik, üçüncülük mücadelesi enteresan.
Yani bir ile iki, üç, dört, beş felaket.
Evet hocam. Ee, hem Galatasaray maçını hem bu karşılaşmayı konuşacağız. Tartışmalı pozisyonlar var. Tek tek bakacağız hepsine.
Fenerliler, şeyler, Trabzonlar şimdi kimi tutuyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Fener'i.
Ama onlar daha rahattır herhalde artık.
Yok ya ama şimdi ne olursa olsun hocam bu işler böyle.
Yani dört maçlık, beş maçlık fark. Doğru hocam, hiç riske girmeyeceksin.
İş, iş şeye geldi mi matematiğe?
Doğru, doğru.
Fener ya şey Trabzon Fener alsın kardeşim der.
Doğru, doğru. Peki skorboard'a bırakalım sözü, takım oyununda birlikte olacağız.